Herkese selam. Heyecanlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Kazan Maçla TV ile ortak yayın yapıyoruz arkadaşlar. İki kanala da aynı videoları şu anlık yüklüyoruz. Daha sonra değişiklik yapacağım iki kanalda da. İki kanala da arkadaşlar beğeni atalım, abone olalım. Açıklama kısmında zaten kanalın linki var. Zaten bu kanaldan izleyenler diğer kanal için açıklama kısmına bakabilir. Diğer kanaldan da zaten Kazan Maç TV'den de izleyenler de zaten heyecanlı tahminleri görmüş olabilirler. Oraya da üye olabilirsiniz arkadaşlar. Abone olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bugün <coughs> çok pardon. Bugün için 8 tane tahminimiz var. Yine olasılık kombinasyon kazanç sistemi olarak. Tahminleri biliyorsunuz ki sesli olarak veriyoruz arkadaşlar. Lütfen emeğe saygı. Şimdi kısa süredir, yani 3 gündür diyelim. 3 gündür biraz yorgunluktan, işte biraz soğuk algınlığından fazla ilgilenemedik genel olarak. Bununla alakalı hemen bunu bile kullanan arkadaşlar var. Yani gerçekten inanılmaz. Yani açık şeyde topluluk bölümünde de zaten bunun paylaşımını yaptım. Yani böyle şeyleri yazmak da istemiyorum aslında ama yani gerçekten o insanlara nasıl cevap verilmesi gerekiyorsa o cevabı da vermek istiyorum ki veriyorum da zaten. Hemen bununla alakalı işte bu şeye denk geliyor. Yani hastasın veya işte gelmeyecek paylaşımları neden paylaşıyorsun vesaire. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Dün de söyledim. Şimdi buranın tahminleriyle üyelerin tahminleri aynı değil. Yani üyelerin tahminleri daha yüksek, daha gelecek olan tahminler veriliyor. Yüzdesel olarak daha yüksek. Buranın tahminleri de işte hem yüzdesel yüksek olanı ekliyorum hem ondan bir alt seviyesinden maçları ekliyoruz, veriyoruz. Şimdi bununla alakalı da zaten şöyle bir şey söylemek istiyorum. Hiçbir kanalda, YouTube kanalında, hiçbir kanalda 26 gün, 24 gün, 28 gün hiçbir şekilde seri yakalayıp her gün kazanç sağlayan hiç kimse yok. Yani bu net olarak yıllardır paylaşım yapanlar, senelerdir paylaşım yapanlar, böyle bir şey yok. Eğer ki ben burada sizlere 20 gün, 24 gün, işte 21 gün, 28 gün biliyorsunuz ki bunları seri şekilde her gün paylaşım yaptık ve her günde kazandı. Bu seriyi yakalayan bir kişi her seferinde sizce yani istese yine aynı şekilde başarılı bir şekilde devam edemez mi?
Yani bu düşünce tamamen mantık dışı. Bu seriyi yakalayan kişi zaten biliyorsunuz ki daha önceden de burada her gün söylüyordum size. İşte 2 oran katlasanız 7 günde işte 500 bin yapıyor, 1 milyon yapıyor. İşte 1000 liradan katlayın, 2000'den katlayın. Bunu her seferinde söylüyordum. Tabii ki işte bazı kanallar var, yorum kanalları. Mesela en iyi biziz diyorlar, en iyiyiz diyorlar. Ben mesela her zaman için maç yorumu yapan, gerçekten maç analizi yapan kişileri severim. Çünkü maçları izliyorlar, işte takımları biliyorlar vesaire. Bununla alakalı içinden gelen yorumu yapıyorlar. Buna göre de grupları var, kullanıyorlar. Yalnız şöyle bir şey var. Bu grupların dışında kendini maç yorumcusu zanneden kişiler de var. Mesela bugün şahit oldum. 6 kişi canlı yayın yapıyor. 6 kişinin verdiği tahminleri, yani 6 kişi nasıl o tahminleri veriyor ben hiçbir şey anlamadım. Çifte şans ve 1.5 üst tahmini verdiler ve yani bakmak istemiyordum ama tahminlerine gerçekten baktım da 6 tane tahmin vermişler. 5 tanesi yatmış ve inanılmaz abone sayıları var. Yani bilmiyorum, bir şeyler yanlış mı görüyoruz, bir şeyleri biz yanlış mı düşünüyoruz? Ben bu kanala geldiğimde bana çok kişi söyledi. İşte göründüğü gibi değil. İşte insanlar nankör, bu şekilde paylaşımlara şöyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar vesaire. Herkesin düşüncesi, herkesin fikri farklıdır arkadaşlar. Neyse değerli arkadaşlar, öncelikle lütfen dediğim gibi abone olup beğeni atmayı unutmayın iki kanala da. Paylaşım için teşekkürler. Sadece emek için biliyorsunuz ki yorumu kabul ediyorum. Onu yazarsanız memnun olurum. Paylaşım için teşekkürler yazmanız veya teşekkürler yazmanız içinizden geliyorsa yazabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında hiçbir şekilde yorum kabul etmiyorum. Zaten 700-800 tane video paylaşmışız, kanıtlamışız. Bir sürü kanıt videosu var. Yani direkt mesela kanala geliyor. Kanalla alakalı hiçbir şey bilmiyor. Bilgi soruyor. Yani ben onu da anlamıyorum. Geçmiş videolara bak. Bu kadar bu kişinin videosu var. İzle bak. Kazanmış videoların bir öncekinde gerçekliğini kontrol edin diyoruz. Bakın kazanç sistemlerini anlayın. Ondan sonra üyelik için yazın. Üye olmak istiyorum. Ödemenizi yapın. Sisteme dahil olun. Bu kadar. Yani bu kadar basit ama işte yine bunu anlamayanlar çoğunlukta, yani bunu da hiçbir zaman anlamıyorum. Şimdi arkadaşlar ekranda zaten tahminleri görüyorsunuz. Tahminleri okumama zaten gerek yok. Sadece burada sizlere not olarak pardon. <coughs> Not olarak sizlere sadece 3 tane tahmini söyleyeceğim. İkinci maç arkadaşlar Jihan Yung Hun Y yazıyor biliyorsunuz ki Çin Ligi. O karşılaşmayı çıkarın, okuyabildiğimiz kadar çıkarın dediğim o maç 2.5 alt arkadaşlar. Diğer karşılaşma Nantong Zhiyun karşılaşması arkadaşlar. Bu da 4. sıradaki tahmin. O da 2.5 alt. Ve onun 1 altı arkadaşlar Venlo karşılaşması 2.5 alt. Onun dışındaki bütün tahminlerin tamamı 8 tahmin toplam zaten. Diğerlerin hepsi 2.5 üst. O yüzden bu şekilde söyledim. İkinci sıra arkadaşlar 4. 5. 2.5 alt. Diğerlerin tamamı 2.5 üst. Bugün için biliyorsunuz ki ben tahminleri paylaştıktan sonra canlı öneriyorum. Canlı önermezsem oynamayın diyorum. Kasa kontrol yapabilirsiniz. Bugün kasa kontrol canlı gelecek. Çünkü maçlar yüksek çıkan tahminler var arkadaşlar. 6 tane maç yüksek tahmin. Diğerleri de onun bir düşüğü. Üyelere de 2 maç hariç genelin tamamını üyelere de aynı şekilde vereceğiz. Tabii ki diğer tahminlerde, diğer sistemlere, diğer üyelere katlama üyeliği vesaire onların farklı hepsi. Onun dışında çılgın oran, işte kasa kuponu, onlar da tabii ki farklı farklı seçimler çıkıyor. Canlı oynuyorsunuz arkadaşlar. Canlıyı nasıl oynuyorsunuz? Önce olası kombinasyonu söyleyeyim bilmeyenler için. Olası kombinasyon belli sayıdaki maçı birbiriyle kombine etmek anlamına geliyor. Üçlü kombinasyonda iki tane sabit seçiyorsunuz. Bir taneyi farklı işaretliyorsunuz. Her ikiyi kullanıyorsunuz arkadaşlar. Toplam 8 tane. İsterseniz sağ sırasına göre, ister 2, 4, 6, 8 çift olarak yapabilirsiniz ya da 1, 3, 5, 7 tek olarak devam edebilirsiniz. Dörtlü kombinasyon yaparsanız da yine aynı şekilde 3 sabit 1 farklı olacak. Bunun dışında sistem 7-8 yapabilirsiniz arkadaşlar. Eğer 7 tanesi gelirse 7 tanesinin mislisini kazanırsınız. Misli oynarsınız kasanız varsa. Bunun dışında arkadaşlar her zaman söylediğim gibi öncelikle bu sistemi uygulayın. Ondan sonra da kombine seçmek isterseniz içinden seçin. Her zaman söylüyorum, direkt tahmin değil, hepsini oynamayın. Bunu devamlı söylüyorum. Bazen tabii ki bununla alakalı söylüyorum. Her zaman ekstra kasanız varsa ekstra hepsini birden de ufak bir şey yapabilirsiniz. Ama önemli olan kombinasyon yapmanız. Kombinasyon yaptığınızda normal basacağınız rakamdan çok çok daha fazlasını kazanıyorsunuz. Hem de tek şansınız olmuyor arkadaşlar. Hem daha fazla kazanıyorsunuz tek kupondan, hem de şansınız daha fazla artıyor. Şimdi kasa kontrol yöntemi.
Kasa kontrol <coughs> yöntemi de arkadaşlar şu şekilde. Kasa kontrol yöntemi şöyle oluşuyor. Diyelim ki maç arkadaşlar ilk yarı başladı. Dakika 30. İlk yarı gol olana kadar sadece 2.5 üstleri yapın. Gol olana kadar ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İlk yarı 0.5 üstü oynuyorsunuz. Diyelim ki bir gol geldi. Bir gol geldiyse arkadaşlar bekliyoruz. Dakika 70'te eğer 1.5 üst olmamışsa 1.5 üstüne oynuyoruz. Bir canlı şekli bu. İkinci canlı şekli arkadaşlar, eğer ki ilk yarı oynadınız. İlk yarı 0-0 bitti. İlk yarı bir gol gelmedi. Bu sefer ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İkinci yarıya 1.5 üst alıyorsunuz. 1.5 üst aldınız. Daha sonra baktınız ki gol yok. Dakika 60 tekrar 1.5 üst alıyorsunuz. İkinci kasa kontrolü. Yani iki tane 1.5 üst bu şekilde kazanç sağlayabilirsiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki kasa kontrol yöntemini bu şekilde değişiklik yaptık. Bu da şu anda en güzel yöntem oldu. Çünkü gol bahislerine artık yüksek olan sadece tahminleri %91 altı hiç şu anda tahmin kalmadı. Bununla alakalı da kasa kontrolde bütün 2.5 üstlerin tamamını aynı şekilde değerlendirme yapabilirsiniz. Canlıda da daha çok biliyorsunuz ki kazanç sağlanıyor. Kuponları yaptıktan sonra bu şekilde değerlendirme yapabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, abone olup beğeni atmayı unutmayın. Kazanmaçlı TV'de aynı şekilde takip edelim. Beğeni atalım, abone olalım. Şimdi iddaada birkaç tane bir şey var arkadaşlar. Tekrardan fark ettim bugün. Kısaca onları da hemen size söyleyeyim. Ekstra bilgidir. Şimdi <coughs> çok pardon arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey var. İddaada genel olarak şöyle bir şey yapmışlar. Bu da daha yeni oldu arkadaşlar. Bugün bütün biliyorsunuz ki sistemi her zaman algoritmayı takip edip size burada bilgi veriyorum. Şimdi şöyle bir şey yapmışlar. Herhalde son hafta diye. Şimdi dün bahsettiğim ev sahibinin deplasmana, deplasmanın ev sahibine algoritma ve genel olarak istatistik verilerini karıştırdıklarını söylemiştim arkadaşlar. Şimdi öyle bir şey gördüm ki yani şaşkınlık verici. Bu sefer de ne yapmışlar arkadaşlar? Aralarındaki maçların, yani bir tane maça tıklıyorsunuz, aralarındaki maça. Tarih sırası bazısının üstten başlıyor, bazısının alttan başlıyor. Bazısının üstten başlıyor. Yani bu nedir arkadaşlar? Hemen söyleyeyim size.
Bu çalışmayı biliyorsunuz ki ben her zaman söylediğim gibi ben maç yorumcusu, maç tahmincisi değilim. Ben veri bilimciyim arkadaşlar. Matematiğin yani şöyle söyleyeyim, aklınıza gelebilecek en büyük matematik işleriyle uğraşıyoruz. Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bu bahsettiğim yukarıdan aşağıdan başlama tarih kısmı nedir? Bunun yapmaları nedeni nedir? Arkadaşlar bazı kişiler normal aralarındaki maça giriyor, bakıyor en üstteki maça. Diyor ki yani en üstte olduğu için yeni olarak tahmin zannediyor onu. 2023 çoğu insan tarihe bakmıyor. En üstteki her zaman zannediyor ki son tahmin. Bakıyor alt. Tabii ki bütün maçları da takip etmediği için alt. Son maç neydi? Alt. Hemen alt oynuyor. Veya MS1, MS1 oynuyor. Bunu da hızlı bir şekilde diğer maçlara girip yaptığı için diğer maçlarda da birisi tarihi alttan başlıyor. Atıyorum. Birisi 2002 yılında başlamış. O 2002 yılındaki maçı görüyor, onu oynuyor. Ona dikkat edin. Zaten girdiğinizde göreceksiniz. Bunun dışında Maçkolik de aynı şekilde devamlı lig sıralarına baktığınızda bir tane lige tıklayın arkadaşlar. Atıyorum 6. sıradaysa oraya 6. sıradaki lige, herhangi bir lige tıklayın. Tıkladıktan sonra aradan bir iki dakika geçsin. Tekrar tıkladığınızda o direkt ya en aşağıya iniyor ya da en yukarı çıkıyor. Yani devamlı karışıyor, karıştırıyorlar. Bu da arkadaşlar tamamen herkesi yanıltmak amacıyla hangi lig hangi lig belli değil. Peki ikinci şey nedir fark ettiğim arkadaşlar? Çok basit. Kupa maçlarında bazılarında kupa yazmıyor. Bunu da 6 tane maç keşfettim. Bu 6 tane maçı da yasal olan siteye gönderdim. Bana döndükleri, ben dedim ki bu tamamen yapılan yani haksızlık. Bunu düzeltin. Bu böyle bir şey olamaz. Yani bu yanlıştır. Dönüş ne oldu sizce? Bugün bana dönüş yapıldı. Dönüşte de şu şekilde yazmışlar. Spor Toto Teşkilat Başkanlığı ve veri sağlayıcı genel olarak güncelleme yaptığında nasıl kaydediliyorsa bize de kayıt şekli aynı şekilde ulaşıyor. Bu ulaşma sonucu veriler girildiğinde o şekilde girilmek zorunda kalıyor. Aslında benim bu işi yaptığımı bilmedikleri için bu zaten kodlama sistemini yapıyoruz. Biz yapıyoruz. Biz de yani zaten veri sağlayıcıları ya zaten yapan veri bilimciler. Yani bununla alakalı bu arkadaşlar da diyor ki biz de o şekilde girmek zorunda kalıyoruz. Öyle bir şey yok yani. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani bununla alakalı da zaten yapabilecek hiçbir şey yok. Bunlara çok dikkat etmek lazım. Birinci lig yazıyor.
Maç başladığı zaman kupa maçı yazıyor. Yani hangisi doğru? Lig maçı olduğu mu doğru? Kupa maçı olduğu mu doğru? Yani bir de canlıda da yok maç. Yani nasıl iş pek anlamadım. Tabii ki bunlarla bizim, ya benim hiçbir alakam yok. Çok kişi yazıyor. İşte hocam oranla nasıl yapılır? İşte analiz şunla nasıl yapılır? Bunları ben sadece o işlerle ilgilenen varsa soranlar için bunları söylüyorum. Biliyorsunuz ki buradaki sistem tamamen matematiksel bir sistem. Hiçbir veriye bağlı değil. Hiçbir şekilde ne istatistik veriye ne de herhangi bir takım analizine bağlı. Hiçbir şeye bağlı değil. Sadece bir matematik sistemi var. Bunun hesap sistemiyle yapılan bir işlem sonucu bu sonuçlar çıkıyor arkadaşlar. Bu şekilde yapılıyor. Değerli arkadaşlar, bahsettiğim gibi zaten birkaç gündür bu şekilde oldu. Bugün rekor olma ihtimali var. Tahminler 6 tanesi zaten yüksek olan tahmin. Bununla alakalı da zaten sizler de bahsettiğim gibi canlı olarak maçları değerlendirme yapabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, emeğe biliyorsunuz ki her zaman söylüyorum. Yani emeğe saygı bu açıktır. Buna saygı gösterirseniz, beğeni atarsanız memnun olurum arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Herkese teşekkürler arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.